Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sezonun bitimine az bir zaman kaldı. Biz de bu desteğiyle artık sezonun son maçlarını atacağız diyelim ve doğrudan ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, ilk rakibi bulduk. Adama bol şans diyelim. Arkadan bir elektro ruh bırakalım biz de. Şöyle bir korumalar. Sağ taraftan da bir balıkçı. Ana kuleyi falan açtırmaya çalışmayalım. Çünkü domuzcuklar hep önde kaldığı için, daha doğrusu balıkçının çekeceği domuzcuk önde kaldığı için ölmeden ana kuleyi açamıyor. O yüzden boşu boşuna attığımızda kalıyoruz. Şu anlık bir atak yapmayacağım. Adamda top falan olması iyi. Keşişle beraber belki bir şeyler yapabiliriz. Oraya bir iskelet tarzı bir şey yetiştirebilir, bir öfke bıraksak. Yani en azından buzrunu daha rahat kesti. Elinden sırf top çıktı diye kraliyet deviyle bir şansımızı denesek. Kraliçe falan atar belki. Bir elektroru. Yani kraliçe atacağını biliyordum ama yapacak bir şey yok. Şu an keşişle beraber çok sağlam bir şeyler zaten yapamazdık. Sağ taraftan domuzcuk atar mı acaba? Atsa benim için daha iyi olur ama. Erkenden bir korumalar atalım. Özelliği daha erken bassın. Güzel, yarı canını yedik bile. Sonrasında şöyle bir tomruk atalım zamanında. Bir tane bile kuleye vurmaması lazım. Gayet iyi. Bir öfke de atalım. Olabildiğince hasar yemeyelim. 2x de bunun eline vereceğim. Merak etmeyin, şu an 1x'te sadece bir şey yapamıyoruz. Bu destenin yıldırımlı versiyonu vardı. Keşke onu oynasaydım. Bir avcı bırakalım. Kraliçeyi rahat keserdik. Yine kraliçe için keşişimiz var. Uzatmalarda falan bir şeyler yaparız da. Bakalım bakalım. Bir keşiş atalım şunun önüne. Avcıyı keşişle beraber destekleyelim. Kraliyet paketi attı. Güzel bir özellik bassak. Artık avcı zaten evrimli buzruğu ikinci etkisini gösterdiğinde geberecek. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Bir korumalar, ayrıyeten bir tomruk atalım. Öfkeyi şu an elimizden çıkartmayalım. Zaten öyle aman aman bir hasar yemeyeceğiz. Az bir hasar yiyeceğiz. Artık uzatmalara giriyoruz. Şimdi bunun eline vereceğim. Adam da bunu anlasın. Arkadan bir avcı bırakalım. Bir yandan sağ taraftan yapacağı atağı da engellemiş olalım. Soldan girecek misin? Girerse balıkçı falan atabiliriz. Bir elektro ruh bırakalım. Önüne bir keşiş. Kraliyet paketiyle beraber avcıyı çok rahat kesecek. O yüzden böyle oynuyor. Bir kraliyet devi. Gene de özelliği erkenden basalım. Topu beklemeyelim. Tamam, kraliçeyi rahat keseceğiz şimdi. İkinciye aynı yere top gelecek. O yüzden bir tomruk bıraktım. At artık o topunu. Tamam, şöyle bir öfke kraliyet deviyle beraber. Topu daha rahat kessin. Kraliyet devi bir tane daha kuleye, aslanım benim. İşte sen busun. O göte göbeğe bak be. Şöyle bir elektroru. Gelir mi şey? Domuzcuklar. Bir balıkçı bırakalım. Domuzcuk gelir diye beklemiştim ama gelmedi. Arkadan bir avcı bırakalım şu anlık. Sonrasında bir tık önden bir keşiş. Tekrardan çevireceğim kraliyet devini. Sol tarafa sadece korumalar atacağım. Zaten fazla iksir harcayalım diye uğraşıyor. Bir yandan atağımızı destekleyemeyelim diye. Hemen şimdi bir kraliyet devi. Bir özellik basalım. Topu daha rahat keselim orada. Çok güzelsin avcı. Evrimli buzruğunu savunmada da kullanamadı. Tekrardan bir avcı çevirsek. Oy, dama attık adama. Maç bitti. Şöyle bir öfke. Evrimli avcı yalnız ne iş yaptı? Yani son zamanlarda demiştim ya, Nerf 7 artık eskisi gibi güçlü değil diye. Eskisi kadar olmasa da çok güçlü. İyi oyun dedim, karşılık vermedi yalnız.
Evet arkadaşlar, siz şu an normalde videoda sadece bir maç izlediniz. Ben ondan sonra 3 maç daha atıp kazandım. Hemen şöyle maçları göstereyim. Ama bu 3 maçı izletemeyeceğim. Nedenini birazdan açıklayacağım. Şimdi bir diğer rakibimizi de bulalım. Tamamdır, bir diğer rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Ard arda çok ağır antiler attığı için bayağı bir sövdüm arkadaşlar oyuna. Zaten bu her zaman yaptığımız şey ama son zamanlarda YouTube ibne çıkarttı başıma. Böyle videolara ihtar atmaya başladı. Sürekli sarı dolar cezaları, işte ne bileyim yaş kısıtlaması bile yedik. Arkadan bir avcı bırakalım. Hani YouTube'un da bu oyunun da istediği şey ne biliyor musunuz? Bize her türlü şerefsizlik yapılacak, biz susacağız böyle. Hiçbir fikrimiz olmayacak bizim, konuşamayacağız falan. Cellat'ı erken çekmek için bir balıkçı. Geçenlerde bir video yapmıştım hatırlarsanız. Clash Royale rezilliği diye. Ona hem sarı dolar geldi. Şöyle yıldırım attığı için güzel iksir harcadı. Bir kraliyet devi bırakalım. Hem o videodan sarı dolar cezası yedik. İlk önce tomruk gitsin, ondan sonra bir öfke. Anlatacağım inşallah. O videodan hem sarı dolar cezası yedik, hem ihtar yedik, hem yaş kısıtlaması yedik falan. Anlayacağınız başıma gelmeyen ibnelik kalmadı. Artık küfür ederken daha dikkat etmeye çalışıyorum. Bu dikkat etmeye çalışmış halim. Benim anlamadığım, benim zoruma giden şey şu. Normalde böyle şeylerde isim vermem ama artık vereceğim. Eskiden bir kanal vardı. Türkiye'nin en çok izlenen ikinci kanalı falandı. Kanalın ismi yanlış hatırlamıyorsam Mesut TV'ydi. Adam böyle Avusturya'ya falan gidip tabii ki içeriği yani Türklere atıyor, bize atıyor ama içeriği çektiği yer yabancı, yurt dışı. Şöyle bir tomruk bırakalım. Hızlı vurmasın en azından. Daha fazla bir şey buna harcamayacağım. Adam zaten sadece yıldırım atarak böyle bu kadar hasar verdi. Sinirden konuşamıyorum ha. Neyse. Adamın çektiği içerikler aynı şöyleydi. İşte milletin iç çamaşırını dolarla satın aldım. İşte bilmem kaç para için benimle yatar mısın falan. Bu tarz içerikler çekiyordu. YouTube ne ihtar atıyordu, ne uyarı atıyordu, ne bir şey atıyordu. Yani adam hiç ceza bile yemiyordu. Haftada bir çok rahat videosunu atıyordu. Şimdi bana yapılan bu orospuluğunun sebebini ben anlamadım. Hani ben bu içeriklerden daha mı müstehcen videolar çekiyorum acaba? İşin garibi videonun ihtar yeme sebebinde şey yazmıyor. Küfür de yazmıyor. Çıplaklık ve cinsellik yazıyor. Yemin ederim. Bulabilirsem onu buraya zaten fotoğraf olarak da koyarım. Şöyle bir tomruk bırakalım. Kraliyet devi son vuruşunu da yap. Tamam, güzel güzel. Kraliyet devi burada yapacağını yaptı. Ayrıyeten bir balıkçı. Köprüden direkt şey basacak bu. Evet, biliyordum zaten. Bir avcı. Ayrıyeten bir tomruk şöyle. Yıldırım gelir mi? Yapacak bir şey yok. Tutabildiğimiz kadar tuttuk işte. Avcı o ağını götüne mi soktun oğlum? Neden atmıyorsun? Ama bak bir yıldırımlık can kalırsa çok söverim. Tamam, bir keşiş. Ayrıyeten bir elektroru özellikle basalım. Çok güzel varili de geri çevirdik. Yalnız özellik bastık da korumalar. Umarım yetişirsin. Hadi abi. Çok güzel. Artık yıldırım da atsa bir bok yapabileceği yok. Soldan biz devam edelim de bir yandan atak yapamasın. Sağdan ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Neden cellat attın? Tamam, bir sağa alalım. Maçı bitirip adama da iyi oyundu diyelim. Çok güzel direndi çünkü.
Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Adam bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Güzel bir başlangıç olsun. Şöyle öpücük atalım. Bakalım maç sonu nasıl olacak. Arkadan kraliyet devini atalım. Normalde doğrudan göstermem kraliyet devini ama adam oynamayacak. Kulemize çarpma falan atıyor. O yüzden bir yandan hızlıca evrim çevirelim. Haydut kullandığına göre evrimli mega şövalye ya da evrimli Pekka destesi olabilir. Yani bir balıkçı atalım. Bizim için sıkıntı değil ya. Evrimli avcımız falan da var ya. Şöyle bir tomruk artı elektroru atsak. Amacım bir tane bile olsa şeye vurdurtmak kraliyet devine. Bir keşiş de atalım. Korumalar atmayacağım. Mutlaka korumalara verecek bir cevabı vardır bunun. Özellik falan basacak mısın? Keşiş iyi iş yaptın. Tamam, ben başka bir şey atmayayım. Balıkçı çek artık be abi. Tamam, başka bir şey atmamıza gerek yok. Adam çok güzel iksir harcadı. Köprüden doğrudan bir kraliyet devi basabiliriz. Bunu çok rahat tutamaz bence. Cellat atsa da en azından 3 vuruş yap. Şu 1. 2. Tamam, 3'ü çok rahat göreceğiz ya. 4'ü görür müyüz? Aslanım benim, hadi bakayım. Evet. O obeziteliğine kurban senin. Gerçekten bazen de çalışıp beni şaşırtabiliyor. Şöyle bir balıkçı bırakalım. Devam. Sonrasında cellatı çekelim balıkçıyla. Ana kuleyi açabileceğiz mi? Cellatın canı yetmeyecek, evet. Ana kuleyi açsak çok işimize yarardı. Ama orada korumalar falan da olduğu için ana kuleyi açıramadık. Balıkçıyı keşke tek gönderseydik. Neyse, bir tane atadan bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Arkadan bir şampiyon kart bıraktı. Biz de bir avcı atalım. Bu adam da yıldırım olması lazım bu arada. Bu desteği biliyorum çünkü. Kartları onun için bir tık mesafeli koyalım. Şöyle bir keşiş bıraksak. Güzel. Avcıya zıplamasın. Avcı zaten gariban kart. Onun canı az. Şimdi tamam, oraya bir şey atmayacağım. Varili kötü kullandı. Bir elektroru. Sonrasında bir tomruk. Ayrıyeten bir koruma. Yalnız koç binici gene hızlı vuracak. Ve biz buradan sağlam bir atak yapamayız ama hasarda güzel bir üstünlüğümüz var. Şu anlık sıkıntı yaşamayız. Tamam. Ayrıyeten şöyle sağdan bir keşiş bıraktım. Sonrasında bir avcı, merak etmeyin, cellatı balıkçıyla beraber çekeceğim. Bir elektroru. Keşişin özelliğini erken basalım. Lan keşiş. Keşiş hadi abi. Ama keşiş. Tamam, o avcıya vururken korumalarla cellatı gafil avlayalım arkadan. Gebersin artık. Çok başıma bela oldu çünkü. Adam şu ana kadar yıldırım bile kullanmadı bu arada. Aklımda bir şey var. Koç binici gelirse eğer ona göre oynayacağım. Tamam, geldi. İlk önce bir kraliyet devi. Avcının ayıyla şeyi durduralım. Zenciyi durduralım orada. Çok güzel. Yıldırım atsa bile onu öldüreceğim. Çok güzelsin sen. Bir elektroru. Ayrıyeten bir balıkçı şöyle. Yo yo, avcıyı feda etmeyeceğim orada. Avcı artık kendine gel oros. Bir korumalar. Bu neymiş be abi bu şampiyon kart? Vallahi buna nerf getirmezseniz o ananı Supercell ekibi, duyuyorsunuz mu? Hani bir şey demiyoruz da boku çıktı artık be abi, bu kadar nedir bu? Keşiş. Tomruk özellik. Gene dondurma atıp kendini rezil etme. Bir avcı bırakalım. Çok güzel. Bak çarpmaya bak mesela. Neden atıyorsun? Cellatta da ne şey var ne göz varmış maşallah. Her yeri görüyor. Bir elektroruk korumalar gelecek. Hemen bir tomruk atalım. Tamam avcı güzel yaşa orada. Hadi bakayım aslanım benim. Bir öfke kraliyet devi en az 2 vuruş yaptı. Kendine gel kraliyet devi hadi. Yok abi, bizim kartlar amcık amcık yapıyor kendine. Bir korumalar bırakalım, yapacak bir şey yok. Güzel. Sonrasında şöyle bir balıkçı. Şuradan bir elektroru. Balıkçı sakın ölme. Balıkçı. Çek balıkçı.
Yenildik işte, yapacak bir şey. Bir de emojiye bak. Orospu gibi ha, böyle tipe bak. Ha, iyi oyundu değil mi? Tamamdır, bir diğer rakibimizi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Şimdilik arkadan bir balıkçıyla çıkalım. Adam bildiğimiz klasik logbait destesi oynuyor belli zaten. Şuradan bir elektro ruh. Soldan bir şey atmamıza gerek yok. İki tane goblinden korkacak değiliz orada. Tamam balıkçı, kendini gösterme. Kulenin arkasına saklan, sen hasar yeme. Bizim kuleye yesin hasar orospu evladım. Neyse hadi. Hani sövmemeye çalışıyorum da yok, ben gene sabırlı bir adamım ha. Özelliği basalım abi. Silahşör ölsün. Güzel. Silahşör geberdikten sonra hemen bir kraliyet devi. Çok güzel. Bakalım nasıl savunacak. Şu an iyi gidiyoruz ama. Bir öfke. Tomruğu bilerek harcamadım. Şu an başka bir şey de gelebilir diye ama sadece bir tane goblin artı. Sıkıntı yok. İyi ki de harcamamışız. Bir tomruk bırakalım. <laughs> Nasıl ananı siktim değil mi? Öyle mi? Onun emojisini atıyorsun değil mi? Beni diyor iyi domalttın diyor. İyi oyunduysa sal orospu çocuğu. Neden iyi oyundu diyorsun? Oynama o zaman. Hem böyle bak, benim sinir olduğum şey ne biliyor musun? Böyle kahpelik. Hani iyi oyundu diyorsan, böyle toksik emoji atıyorsan sal oyunu, 3 tacı çekeyim siktir git işine. Biz de sana saygı duyalım mesela. Bak şimdi neden kahpe kahpe oynuyorsun? Ya iyi oyundu ya yani. Oynama o zaman. Bir avcı bırakalım. Kraliyet devini burada elimden çıkartmak istemiyorum. Evet, sik gibi bir alev topu. Ne işe yaradı acaba? Hiç de bir işe yaramadı. Kuleye bile atsan daha iyiydi yani senin için ama nereden düşüneceksin? Zaten düşünebilsen bu ismi koymazdın kendine. Tamam, şimdilik bir korumalar bırakalım arkadan. Ayrıca bir de elektro ruh bırakalım da ben kartlarıma güvenemiyorum abi. Elektro ruh olsun orada, işimize yarar. Az hasar yiyelim. Gayet iyi. Şöyle bir öfke. Sıkıntı yok. Tomruk hala elimizde. Şu anlık bir atak yapmayacağım. Sadece oyunu garantiye almaya çalışıyorum. Arkadan bir keşifle çıkalım. Soldan verdiğimiz hasarın zaten pek bir önemi yok. Sağ taraftan evet bekliyordum bunu ama. Kraliyet devi hadi abi. Kraliyet devini gönderdik. Özelliği bassak mı dedim de. Soldan basalım özelliği. Silahşörü özelliği biraz daha erken basmalıydık bu arada. Sıkıntı. Silahşör ucu ucuna ölmeyebilir diyecektim. Ölüyormuş. Gayet iyi. Buradan bir tomruk. Tamam. Soldan şöyle zamanında bir elektro. Kraliyet devi de bir tane vurdu. Aslanım benim adamsın. Balıkçı yapma yapma. Ya, hadi yoluna gitsen bak. Benim canımı sıkma hadi bakalım. Buna dayanamıyorum artık. Bunun geri zekalılığına dayanamıyorum. Şöyle bir öfke bırakalım. Tamam. Sonrasında bir balıkçı. Ayrıyeten bir kraliyet devi. Bak yaptığı tahmine bak. Allah'ın belası adam. Oh, oh kimlerle rakip oluyoruz Allah'ım. Neden böyle oluyor ya? Soldan bir avcı bırakalım. Maç garanti bizde de. Gene de daha da garanti oynayalım. Şöyle bir keşiş. Elimdeki maçı asla vermem. Güzel. Sonrasında şöyle bir elektro. Buradan bir özellik basalım. Tamam. Bir balıkçı bırakalım. Tomruğu bilerek atıyorum ki kuleye de hasar verelim. Yani bir elektro falan bıraksak bizim için daha mantıklı sanki. Avcı soldan hadi bakayım. Bir tane daha vur. Aslanım benim, vur onu. Tamam, şöyle bir öfke.
Gerçekten bu seviyeye nasıl gelmiş? 2400 kurdeleye çıkmış adam ha. Hani sağlam bir oyuncu demek ki ama neden böyle oynadı onu anlamadım. Neyse biz iyi oyundu diyelim. Bu toksik emoji atmıştı bize çünkü. Evet arkadaşlar, videoda nereden başladık bilmiyorum. Bu videoda birazcık zaten doluydum, fark etmişsinizdir. Biraz içimi döktüm. Attığımız tüm maçlar bunlardı. Gayet güzel zaferler aldık. Galiba sadece bir maç kaybettik. Sonunda 2430 kurdeleye kadar gelmişiz. Maçlarımız böyleydi. Destemiz buydu. Desteği tavsiye ediyorum. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.